Merhabalar, bugün sizinle severek yaptığım fırında soslu tavuk tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için 1 kilogram tavuğumuz var, kanadımız var. Öncelikle bunları yıkadım. Şimdi soslarının içerisine daha iyi işleyebilmesi için kesiyoruz. Bu şekilde tavuklarımızı. Kestik. Şimdi bir su bardağından biraz daha az olacak şekilde sarımsaklı yoğurt hazırladım. Bunu içerisine döküyoruz. Sonrasında içerisine 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 tatlı kaşığı pul biber döktüm. Siz daha az acı istiyorsanız 1 çay kaşığı pul biber de dökebilirsiniz. Sonrasında da 1 tatlı kaşığından biraz daha az tuz ekliyoruz. 1 yemek kaşığı biber salçamızı da ekliyoruz. Sonrasında dilediğimiz kadar zeytinyağı ekliyoruz. Ben çok fazla eklemeyeceğim. Bu kadar yeterli. Siz de yine göz kararı zeytinyağınızı ekleyebilirsiniz. Daha sonra iyice karıştırıyoruz karışımımızı. Sosumuzu iyice karıştırdık. Sonrasında da streç filmle sardık. Bunu en az 1 saat buzdolabında bekletiyoruz. Sonrasında fırına koyacağız. Dinlenen tavuklarımızı fırın tepsimize diziyoruz. Tepsimize dizdiğimiz tavuklarımızı önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında üzerleri nar gibi kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Yaklaşık 35-40 dakika pişen tavuklarımız hazır. Afiyet olsun.